La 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 lay. La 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 lay. La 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 lay. Dare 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 day. Dare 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 day. Dare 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 la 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 lay. <laughs> Merhaba hepinize. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi sefalar getirdiniz benim değerli izleyicilerim. Hepiniz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel güzel bayramınızı yapmışsınızdır. Hepinizin geçmiş bayramını kutluyorum. Aileniz ve sevdiklerinizle birlikte güzel güzel bayramlar, nice nice bayramlar geçirmeniz dileğimle. Beni soracak olursanız sen nasılsın peki, biz iyiyiz derseniz ben de çok iyiyim. Bayramımı yaptım. Güzel bir bayram geçirdim. Evime misafirler geldi. Çok güzel bir bayramdı her zamanki gibi. Bu yıkamamda sizlerle birlikte sizleri hayali bir yolculukla Kıbrıs'a götürüyorum. Benimle birlikte Kıbrıs'a uçmaya hazır mısınız? O zaman uçağımıza binelim ve hayali yolculuğumuza başlayalım. Sizlerle birlikte bugün Kıbrıs yıkaması yapıyoruz. Kıbrıs kokulu siyah çamaşırlar. O zaman başlıyoruz. İlk önce makinemi açıyorum. Evet. Makinemi durulamaya aldım. Çünkü durulamadan bir başlatayım. Bol bol su alsın. Evet. Kıbrıs için Kıbrıs yıkamama başlıyorum. Hayırlısıyla. İlk önce Medusa. Medusa toz deterjan. Medusa Color Mix. 2 ölçek Medusa. Medusa'yı seçmemin sebebi Medusa Yunan mitolojisinde geçen bir karakter olduğunu Medusa deterjanı hazırlarken sizlere ne yapmıştım? Bunu söylemiştim, öyle değil mi? Medusa'yı Güney Kıbrıs için kullanıyorum. Güney Kıbrıs ve Kuzey Kıbrıs için bir yıkama düzenliyorum. Bu yıkamamda Rumlara ait bir Yunan mitolojisinde bir karakter olduğu için Medusa toz deterjanı kullanmak istedim. Aslında El Jardín del Paraíso'yu da kullanabilirdim ama bunu göz ardı ederek Medusa'yı kullanmak istedim. Bunun açıklamasını buradan yapıyorum. Elbette siyah çamaşır yıkadığım için ve abartılı usulde bir yıkama olduğu için Omo siyahlar için sıvı deterjandan yarım ve ABC solmayı önleyen siyahlara özel sıvı deterjan. İşte bu kadar. Şöyle şunu da koyayım. Calgon'umu da şöyle ekleyeyim. Evet.
Makinenin içerisine tekrar ediyorum neler koydum. Medusa, 2 ölçek Medusa, Ariel'in sıvı dozajlama ölçeğiyle Medusa, Omo siyahlar için olan yarım ölçü sıvı deterjan, ABC siyahlar için olan sıvı deterjan ve Calgon. Makineyi durulamadan açtım. İçerisine su aldırıyorum. Birazdan benim yalancı koyu renkler kod programıma döndüreceğim programı. Suda bekletmeye basıp en son 1200 devirde kolay ütü fonksiyonuyla birlikte ayrıyeten sıkmada sıktırtıp bu çamaşırların bitmesini sağlayacağım. Kıbrıs'ta yaşayan izleyicilerime buradan selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Bu yıkama tam olarak sizler içindir. Kıbrıs'ı seviyorum. Daha önce Kıbrıs'ta bulundum. Kıbrıs'ı gezdim. Kıbrıs'ı beğendim. Özellikle Girne'yi daha çok beğendim. Girne'yi daha çok sevdim. Kıbrıs'a tekrardan gidecek misin peki diye soranlara, eğer Allah nasip ederse tekrardan gezmek isterim tabii ki de, neden olmasın. Tekrar gezdiğim yerleri tekrardan gezmek isterim. Uzun zaman oldu. Belki de değişmiş bile olabilir. Gezdiğim yerler, gördüğüm yerler. Madem bu bir tatil yıkaması, bir tatil kokulu bir yıkama, Kıbrıs yıkaması, o zaman bol suda siyahlarımızı yıkatalım, bir havuz partisi yapalım, öyle değil mi? Kıbrıs tam bir tatil yeri. Tatile gidecek olanlara ben Kıbrıs'a gitmelerini tavsiye ederim. Yalnız çok sıcak bir yer. Kesinlikle güneş kremsiz asla dışarıda gezilmiyor. Evet, içerisine koyduğum deterjan tam olarak geldi arkadaşlar. İçerisine artık deterjan ve su eklememe hiçbir lüzum yok. Bakın çok bile köpürdü.
Evet, gömlek bluz 40 derecede 800'de sıkmayacak, öyle dursun. Evet. Suda bekletmeye de basayım. Tamamdır. Daha sonra bana o kendisi beni ikaz edecek. Son durulamada sinyali ötünce ben onun yanına uğrayıp ayrıyeten sıkmaya alacağım. Bunu da zaten biliyorsunuz. Söylememe bile bir gerek yok ama belki kanalıma ilk defa denk geldiyseniz neden oraya bastı diye merak ettiyseniz bunun için söylemekteyim. Evet, şimdi şunları ben yerleştireyim. Yıkama parfümüm için Golden Vanilya ve Bulut Lale serisi. Kıbrıs çünkü çok sıcak bir yer. Az önce söyledim bunu. Sıcak olduğu için şöyle bir vanilya kokusu almak istiyorum. Yıkama parfümümden, çamaşırların altından şöyle bir vanilya kokusu gelsin. Ve sarı lale serisi. Bu da güneşi temsil etsin. Çamaşırları misler gibi kokutsun. Yıkama parfümüm çalkaladıktan sonra hazır olacak. Şöyle hemen bir koklayalım bakalım nasılmış. Gayet güzel, sıcacık bir koku. Ferah ve sıcak bir koku. Evet, makinenin yumuşatıcı gözünde Vernel Taze Yasemin. Eğer evinizde Vernel Taze Yasemin yoksa farklı bir markanın Yaseminli yumuşatıcısından istifade edebilirsiniz. Benim hayal gücüme göre Kıbrıs yıkaması bu şekilde. Eğer siz de kendi Kıbrıs yıkamasını yapmak istiyorsanız kendi fikrinize göre, hayal gücünüze göre elbette farklı ürünlerle kendi zevkinize göre yıkamanızı yapabilirsiniz. Benim yıkamamın aynısını da yapabilirsiniz. Kendi isteğinizi de yapabilirsiniz. Ve üzerine Peros kiraz pembe şakayıktan ekliyorum. Max çizgisine kadar tamamlıyorum. 1,5 Vernel kapağı olacak şekilde max çizgisini tamamladım. Bunların ikisinin karışımı muhteşem kokuyor değerli izleyiciler. Tam bir Kıbrıs kokusu benim fikrime göre. Çünkü Kıbrıs'ta ben gezerken gördüm. Evlerin önlerinde, apartmanların önlerinde, müstakil evlerin bahçelerinde hep pembe çiçekler vardı. Bu yüzden pembe bir yumuşatıcıyı kullanmak istedim ve ferahlık vermesi adına da taze bir yasemin kullanmak istedim.
Tam bir Kıbrıs bence benim fikrime göre Peroz, kiraz çiçeği ve pembe şakayık ve Vernel taze yasemin temsil etmeli. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir Kıbrıs'a yakışır bir yıkama olduğuna inanmaktayım. Kıbrıs'ta evlerin önlerinde çok fazla çiçekler vardı. Kıbrıs halkı benim fikrime göre, benim orada gördüğüm tecrübelerime göre çiçekleri çok seviyor. Evlerin önlerindeki çiçeklerden anladım. Muhteşem güzel kokan çiçekler var. Evlerin önlerinden geçerken o çiçeklere hayran kaldığımı sizlere buradan söylemekteyim. Kıbrıs'a eğer bir gün yolunuz düşerse, o taraflara giderseniz, özellikle Lefkoşa taraflarına, Girne taraflarına giderseniz evlerin önlerindeki çiçeklerin, ağaçları gerçekten görebilirsiniz. Muhteşem güzellikte. Ben çok hayran kaldım. Çok da güzel. Özellikle insanları benim yaşadığım şehre kültürel açıdan daha yakınlar. Orada yaşayan insanlar Avrupa standartlarındaki gibi yaşamaktalar. Benim yaşadığım şehre yani daha yakınlar. Kendimi orada hiç yabancı hissetmedim. Gayet güzeldi. Kıbrıs halkını ve Kıbrıs'ta yaşayan insanları seviyorum. İlerleyen günlerde farklı bir ülke içinde bir yıkama düzenleyeceğim. O ülkeyi de eğer tahmin edecek olursanız yorumlar kısmından bana söyleyebilirsiniz tahmininizi. Yıkama aşaması güzel bir şekilde devam ediyor. Bol sular, bol köpükler. Eğer siyah çamaşırlarınız az kirliyse, terliyse böyle bol suyun içerisine yıkattırabilirsiniz. Ama siyahlarınız çok kirliyse bu kadar şekilde böyle dağ gibi, havuz gibi suyun içerisinde yıkattırmayın. Çünkü tokaçlama etkisini biraz düşürmüş olursunuz. Bol suyun içerisinde yıkanan çamaşır hassas yıkanır. Dediğim gibi çamaşırlarınız kirliyse bu kadar çok suda yıkattırmayın. Benim diğer siyah yıkamalarımda yıkattığım gibi lastiğin üzerine birazcık geçince su eklemeyi bırakırsınız ya da hiç eklemezsiniz. Herkes makinesine su eklemek zorunda değil. Eğer makinenize su eklemeyi seviyorsanız eklersiniz.
Yıkamanın sonucunu size buradan söyleyeyim. Yıkamanın sonucu şöyle olacak. Peros'un kokusuyla Vernel'in kokusu yarı yarıya her çamaşırdan böyle alınacak. Fresh ve pembe bir kokuya kokacak. Mutlaka deneyin evinizde. Vernel Yasemin'le Peros'un pembe şakayıklı kiraz çiçekli yumuşatıcısını beraber kullanın. Güzel bir koku elde ediyorsunuz. İsteyen büyük şişede de karıştırabilir. Adını Kıbrıs koyabilir ya da Cyprus koyabilir. Kıbrıs bahçesi koyabilir. Bakın size bunlar bir fikir. Benim makinenin yumuşatıcı gözünde karıştırdığım yumuşatıcıları bile sizler örnek alıp kendi evinizde küçük bir pet su şişesinde karıştırabilirsiniz, deneyebilirsiniz, test edebilirsiniz. Beğenirseniz daha sonradan büyük su şişesinde ya da büyük bir yumuşatıcı şişesinde karıştırabilirsiniz. Ve makinenin camından görüyorsunuz birkaç adet de içerisine koyu renkli karıştırdım. Elektrik su yabana gitmesin diye ve çamaşır sepetinde, kirli sepetinde beklemesinler diye siyahların içerisine attım. Çok fazla renkten etkilenmeyecekler zaten. Koyu renkli oldukları için. Böyle koyu renklileri siyahlarla yıkayabiliriz. Hiçbir mahsuru yok benim fikrime göre. Bugün bir yıkama daha yapacağım. O videoyu bu videodan sonra mı yüklerim yoksa diğer gün mü yüklerim bilemiyorum. Şu an daha bunu düşünmedim. Evet, artık Kıbrıs yıkamamın sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir yıkamada sizlerle tekrardan görüşmek dileğimle. O zamana dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bye. La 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 lay. La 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 lay. La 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 lay. Ve bu şarkıyı çok seviyorum. Kıbrıs'ın bu şarkısına bayılıyorum. Bu şarkıyla açmasaydım videom olmazdı. Tekrardan hoşça kalın. Bye.